Huzzar-ı kiram, İstanbul'un muvakkat kaydıyla Kuvayi Ecnebiye tarafından işgal olunduğu ve bütün esasatıyla makamı hilafet ve merkezi hükümetin istiklali iptal edildiği malumunuzdur. Bu vaziyete serfuru etmek, milletimizin teklif olunan ecnebi esaretini kabul etmesi demekti. Ancak istiklali tam ile yaşamak azmi kat'isinde olan minel ezel hür ve serazat milletimiz esaret vaziyetini kemali şiddet ve katiyetle reddetmiş ve derhal vekillerini toplamaya başlayarak Meclisi Âlinizi vücuda getirmiştir. Bu Meclisi Âli'nin reisi sinni sıfatıyla ve tevfik-i ilahi ile milletimizin dahili ve harici istiklali tam dahilinde mukadderatını bizzat deruhde ve idare etmeye başladığını bütün cihana ilan ederek Büyük Millet Meclisi'ni küşad ediyorum. Değerli arkadaşlarım, aziz milletim, tam yüz yıl önce yaklaşık bu saatlerde, bu binada, bu salonun çatısı altında, bu duvarlarda çok seçkin bir topluluk huzurunda ilk oturuma başkanlık yapan Sinop Milletvekili Şerif Bey'in dilinden işte aynen bu kelimeler yankılanıyordu. Yüz sene sonra yirmi üç Nisan günü bu sözleri aynı mekanda tekrar etmekle büyük bir heyecan, büyük bir gurur duyuyorum, derin bir hissiyat galeyanı içerisindeyim. Bundan tam yüz yıl evvel vatan istila ve ilhak, milletimiz ise yok edilme tehdidiyle karşı karşıya iken Anadolu'daki varlığımızın sembol şehirlerinden olan ve Hacı Bayram Veli'nin manevi terbiyesiyle yoğrulmuş Ankara'da vatanın her bir tarafından gelen millet temsilcilerinin kalplerine tercüman olan yiğit ve asil bir ses yükseldi. İşte bu salon o asil haykırışın bütün dünyaya ilan edildiği, işgalcinin çirkin suratına bir tokat gibi aşk edildiği yerdir. yirmi bir Nisan'da Heyeti Temsiliye Reisi sıfatıyla Mustafa Kemal Paşa bütün şehirlerimizle beraber Ankara'da da hatimler ve Buhari Şerifler okunmasını, bereketinden istifade için özellikle Cuma gününün seçildiğini, Cuma namazından sonra Sancak-ı Şerif'le beraber Hacı Bayram Camii'nden birinci Meclis binasına yürüneceğini ifade eden bir genelge yayınlamıştı. Nitekim Ankara'ya kimlik kazandıran Hacı Bayram Veli Hazretlerinin manevi huzurunda toplanılmış Cuma namazı kılınmasının ardından yakın il, ilçe ve köylerden gelen binlerce insanımızın sevinç gözyaşları eşliğinde ve dualarla onların arasından geçilerek bu mübarek binaya gelinmiş, bilahare ilk oturum başlamıştır. Konuşmama bu yüce meclisin açılışındaki büyük manayı çok kısa ama çok veciz ve belagatlı bir şekilde ortaya koyan, ilk oturuma başkanlık yapan Sinop Milletvekili Şerif Bey'in kelimeleriyle başladım. Tarihimizin en zor döneminde En kıymetli meydan okumalarımızdan biri olan o sözleri bir kere de bugünün kelimeleriyle tekrar etmeme müsaade ediniz. Şerefli topluluk, İstanbul'un geçici olarak yabancı askerler tarafından işgal olunduğunu ve bütün temel kurumlarıyla hilafet makamı ve hükümet merkezinin bağımsızlığının ortadan kaldırıldığını biliyorsunuz. Bu duruma boyun eğmek, milletimizin teklif edilen yabancı esaretini kabul etmesi demekti. Ancak kesin olarak tam bağımsız yaşamak kararında olan ezelden beri hür ve serbest milletimiz esaret durumunu bütün gücü ve kesinliğiyle reddetmiş ve hemen vekillerini toplamaya başlayarak Yüce Meclisinizi oluşturmuştur. Bu Yüce Meclis'in en yaşlı olmam hasebiyle başkanı sıfatıyla ve Allah'ın yardımı ile milletimizin içeride ve dışarıda tam bağımsızlık anlayışı içinde geleceğini bizzat ele aldığını ve idare etmeye başladığını bütün dünyaya ilan ederek Büyük Millet Meclisi'ni açıyorum. Kıymetli arkadaşlarım, bu veciz konuşmanın burada zikrettiğim son paragrafında ifade edilen özel duruma dikkatinizi çekmek isterim. Milletimizin içeride ve dışarıda tam bağımsızlık anlayışı içinde mukadderatını bizzat deruhte ve idare etmeye başladığının bütün cihana ilanı ifadesi. İstanbul'un işgaliyle beraber devlet merkezinin çalışamaz hale gelmesi üzerine yedi yüz yıldan fazla devlet olarak yaşadığımız bu topraklarda bir hakimiyet sorunu ortaya çıkmıştı. Tam bu konuyu ve bu hassasiyeti yine bu yüce çatı altında ilk meclis başkanımız olarak Mustafa Kemal Paşa şöyle ifade etmiştir. Şu halde millet bugün yedi yüz yıldan beri şan ve şevketle muhafaza ve müdafaa ettiği istiklal ve varlığının bekası için İstanbul'un işgali hadisesinin vücuda getirdiği hukuki vaziyeti tamir etmek mecburiyetindedir. Ve bunda o kadar acele edilmelidir ki devam edilecek bu hakimiyet fasılasının maazallah tam çözülmeye sebep olmak suretiyle düşmanlarımızın düşüncelerini fiilen tesis etmesine imkan kalmasın. Bundan dolayı her şeyden evvel haklarını müdafaya ve var olmaya kabiliyetli bir millet halinde milletler arası hukuk ve vazifelerine hürmet olunmasını isteyebilecek medeni ve esaslı teşkilat ile henüz yaşamakta olduğumuzu bütün cihana bir defa daha büyük bir kuvvet ve metanetle ilan ihtiyacındayız. Bunun için de yıkılan esas teşkilatımızın, anayasal düzenimizin bıraktığı boşluğu derhal doldurmak zaruretindeyiz. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide yüz sene evvel bu küçük salona o kadar geniş ve o kadar güçlü bir mana doldurulmuştur ki, Her şeyden önce tam bağımsızlık idealiyle bir siyasi varlık, bir devlet olarak hayatta olduğumuzun ilanı, böylece milletin mukadderatına bizzat el konulduğu hususu, İstiklal Savaşı'nın yönetilmesi ve inkıraz yani çökme aşamasındaki devletin yeniden inşası. Bunların hepsi bu fiziken küçük binada çok zor şartlar ve imkansızlıklar içinde bir araya gelen ama büyük ideallerin ve iddiaların, devasa cesaretlerin ve koca yüreklerin sahibi insanların omuzlarında yükselmiştir. Kıymetli arkadaşlarım, aziz milletim, tarih yalnızca geçmiş olayların toplamı ve bir kronolojiler silsilesi değildir. Tarih, milletlerin inşa kabiliyetlerini arttırmak için başvurdukları bir ibret vesikası olması halinde ancak ilerleticidir. Bu sebeple geçmişte vuku bulan gurur verici bir hadiseyi anmak, atalarımızı övmek için toplanmadık burada yalnızca. Burada toplanmamızın asıl sebebi milli mücadelenin manasını ve Yüce Meclis'in ruhunu kavrama mecburiyetimizdir. Rehberimiz o mana ve o ruhtur. Bilinmelidir ki bu mukaddes çatının manası ve ilhamı büyüktür, ruhu da kuşatıcıdır. Çünkü bu meclis bütün şartlar aksini düşünmeyi teşvik ederken, tam bağımsızlık iradesini göstermek için ayağa kalkan bir milletin cisimleşmiş halidir. Üstelik bu yüce meclis sadece aziz milletimiz için değil, dünyanın bütün ezilenleri için ilham kaynağı olmuştur. Açılışının yüzüncü yıl dönümünü andığımız, kutladığımız bu meclis, zorluklar ve zorbalık karşısında sinmenin değil, cesaretle onları alt etmenin milletimizin en asli kudreti olduğunu her an bize ihtar eden bir abidedir. Ve bizler burada bu abidenin bize anlattıklarına kulak vermek, o anlatılanları hazmedip kendimize rehber kılmak için bulunuyoruz. Yüz yıl önce bu çetin şartlar altında kurulan bu Gazi Meclis, milletimizi teşkil eden bütün unsurları ve farklılıkları bünyesinde barındırıyordu. O kurucu mecliste asker, yönetici, avukat, memur, din adamı, öğretmen, doktor, eczacı, aşiret reisi, diplomat, emniyet mensubu, çiftçi, esnaf gibi değişik meslek gruplarından milletvekilleri vardı. Hepsinin ortak ideali, göklerimizde hür bir şekilde dalgalanan ay yıldızlı bayrağımızın altında tam bağımsız bir şekilde yaşamaktı. Yüz yıl önce bu sıralarda Mehmet Akif ile Cami Baykut, Diyap Ağa ile Hamdullah Suphi, Hüseyin Avni Ulaş ile Kılıç Ali, Hasan Basri Çantay ile Mahmut Esat Bozkurt, Ali Şükrü Bey ile Adnan Adıvar aynı gaye için yan yana, omuz omuza mücadele ediyordu. Şüphesiz ki bu kıymetli zevatın hiçbirisi yanındakine benzeyerek ve dünya görüşünden yahut telakkilerinden vazgeçerek burada değildi. Fakat asıl örnek alınacak husus şuydu ki, siyaset hırslarını ve iktidar arzularını bir tarafa koyup vatan ve istiklal için mücadeleyi, millet menfaati söz konusu olduğunda her şeyi bir yana bırakmayı tercih ediyorlardı.
En kısa ama en güzel tarif için yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk başkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu çatı altında dile getirilmiş kelimelerine müracaat ediyorum. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türkiye milli tarihinin başlangıcı ve yeni bir dönüm noktasıdır. Bütün cihan-ı husumete karşı kıyam eden Türkiye halkının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni vücuda getirmek hususunda gösterdiği harikayı ifade eder. Büyük Millet Meclisi, Türk milletinin asırlar süren arayışlarının özü ve onun bizzat kendisini idare etmek şuurunun canlı bir timsalidir. Türk milleti mukadderatını Büyük Meclisi'nin kifayetli ve vatanperver eline tevdi ettiği günden itibaren karanlıkları sıyırıp kaldırmış ve ümitleri boğan felaketlerden milletin gözlerini kamaştıran güneşler ve zaferler çıkartmıştır. Kıymetli arkadaşlar, asil milletimizin iradesine ve büyük Türkiye'mizin istiklal mücadelesine dayanan Yüce Meclisimizin açılışının yüzüncü yılı münasebetiyle bu mukaddes çatı altında bir araya gelmiş bulunuyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisimizin yüzüncü açılış yıl dönümü milletimize, soydaş ve akraba toplumlara, yüreğinde Türkiye sevgisi bulunan bütün dostlarımıza kutlu olsun. Bugün Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bütün milletimizin, Türkiye dostlarının sevincimizi sevinci bilen dünya milletlerinin bayramını kutluyorum. Nice bayramlara, nice yüzyıllara milletimizi sağlık ve afiyetle ulaştırmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Bugün Çocuk Bayramı aynı zamanda. Dünyada çocukların ve kadınların haklarını almak hususunda ihmal edildiği bir dönemde Türkiye Cumhuriyeti'nin takındığı ilerici tavır her zaman gurur duyacağımız bir husustur. Milletimiz için böylesine önemli olan yirmi üç Nisan'ın bin dokuz yüz yirmi yediden itibaren Çocuk Bayramı olarak kutlanması gurur duymanın yanında üzerinde dikkatle durmamız gereken bir husustur. Çocuklarımız ve gençlerimiz bizim geleceğimizdir. Onları milli ve manevi değerlerimizle donatıp kendi ayakları üzerinde duran, istiklal ve hürriyet aşığı, çağın gerektirdiği donanıma ve niteliklere sahip fertler olarak yetiştirmeliyiz. Bu bakımdan eğitim kurumlarımıza, başta Milli Eğitim Bakanlığı olmak üzere bütün bakanlıklarımıza ve sivil toplum örgütlerimize büyük vazifeler düşmektedir. Elbette millet olarak çocuklarımızın sağlıklı şartlarda yetişmesi, yarınlar için hazırlanması bizim önceliğimizdir. Fakat bunları yalnızca kendi çocuklarımız için istiyor değiliz. Ne yazık ki bugünkü dünya düzeni insanlığın büyük bölümü için kandan, savaştan, açlıktan ve en temel ihtiyaçları bile gidermeyi imkansız kılan bir yoksulluktan ibarettir. Ve yine ne yazıktır ki bu saydığım olumsuzlukların ilk kurbanları kadınlar ve çocuklar olmaktadır.
Bütün insanlık olarak vazifemiz, kız çocuklarının diri diri gömüldüğü cahiliyeden bin beter bu dünya düzenini değiştirmek ve adil paylaşıma dayalı hakça bir düzen kurmaktır. Kıymetli arkadaşlarım, aziz milletim, milli mücadeleyi yöneten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yıl dönümünü andığımız bugün gurur, sevinç ve bu gazi meclise emek verenlere şükran duyma günüdür. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve mücadele arkadaşları olmak üzere açıldığı günden itibaren Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında görev yapmış bütün milletvekillerimizi, devlet adamlarımızı, yeniden Büyük Türkiye yolunda bugünlere gelmemizde emeği geçen, bu yolda şehadete yükselen, gazi olan, son olarak on beş Temmuz'da darbeye direnen bütün vatan evlatlarını rahmetle, minnetle ve şükranla anıyorum. Son sözlerim bu vatanda ezanı ve bayrağı hür, fertleri özgür bir millet olarak yaşamamız ve bu yüce ve gazi meclisin ayakta kalması için gayret sarf edip emek verenleredir. Ey birinci meclisin şerefli mensupları, ey istiklali tam yolunun mücahitleri, ey aziz şehitlerimiz ve gazilerimiz! Emin olunuz ki Türkiye ve Türkiye Büyük Millet Meclisi milli mücadelenin manasına bağlı, Kuvayi Milliye ruhunu müdrik ve ya istiklal ya ölüm şiarıyla mücehhez vatan evlatlarının ve memleket sevdalılarının emin ellerindedir.